Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor, enerjisi nasıldır, neler söylemek istiyor diye bakacağım aslında burada. Tabii kolektif bir açılımdır. Üzerinize uygun olanı almanız yeterlidir. Bakalım size karşı neler söylemek isterdi. Tabii bunlar söylemek isteyemediği şeyler, yani içinde kalan, biriktirdiği, cesaret edip söyleyemediği en derin bilinçaltısına bakıyoruz sizinle birlikte. Bakalım neler söyleyecek bize bu gece. Evet arkadaşlar, bu videonun enerjisine dahil olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani bu okumanın ve özel danışmanlıklar için de benden tarot okuması ya da astroloji gibi birçok alanda danışmanlık almak için de topluluk kısmında adreslerim vardır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi okumaya başlıyorum. İlk olarak diyor ki bakın burada. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Senden geri çekilmem, uzaklaşmam, belki bir eylemde bulunmamam, kendimi ifade etmememin belirginliği, yani sebeplerinden bir tanesi de yalnız kalmaya ihtiyacım var. Kendimi sorgulamaya, düşünmeye, her şeyden uzaklaşmaya ihtiyaç duyuyorum. Kendimi dinlemeye. Çünkü kendimi yorgun hissediyorum ve bu yüzden diyorum ki birazcık yalnızlığa, kimseden, herkesten uzaklaşmaya ihtiyaç duyuyorum ve senden geri çekildiysem, sana şu anda adım atmıyorsam bunlardan bir tanesi de yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğum için ve ben diyor bir şeyleri yaptım, yapabilmeye çalıştım ya da sana yapabilecek cesaretimin çok olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden senden bir işaret bekliyorum. Adım senden bekliyorum. Adım gibi bana işaret olabilecek bir adım bekliyorum. Tabii burayı aklındaki insan böyle söylüyor diye bence adım atmayın. Çünkü hani bu insanın hala yalnız kalmaya ihtiyacının olduğunu söylüyor. Kendi atması ve kendi düşünmesi onun için daha iyi olacaktır. Ama diyor ki ben diyor senden bir adım bekliyorum, bir işaret bekliyorum. Sen yap bir şeyleri istiyorum diyor size karşı.
Bakın burada diyor ki sana karşı dürüst olmadım. Ufak tefek yalanlar söyledim. Senin için belki büyük ama bana karşı böyle küçük şeyler oldu. Ve ben zannettim ki hani bunlar bir şey olmaz. Beni hep kabul edersin. Aramızda sorunlar olmaz. Bu kadar abartmayız. Ya da ben hani bir şekilde yolumu bulurum diye düşündüm ama böyle olacağını tahmin edemezdim. Böyle olacağını düşünemezdim. Yanılmışım, bunu fark ettim diyor. Sana yalanlar söyledim. Yalan söyledim. Ve zannettim ki bir şey olmaz. Ama ya bunu öğrendin, fark ettin ya da bir şey olmayacağını düşündüm diyor. Bu yüzden benim yüzüm yok. Adımı senden bekliyorum. Bu süreçte de yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyorum diyen bir insan var burada. Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum. Ne yapmalıyım? Bu yolu nasıl düzeltmeliyim? Benim için ne doğru, ne yanlış bilmiyorum. Hiçbir şeyi kafamda kuramıyorum, oturtamıyorum, hayal edemiyorum. Yolumu kaybetmiş gibi düşünüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum diyor burada. Bu yüzden de yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyor. Çünkü diyor ki ben diyor biraz yalnızlıkta düşüncelerimi oturmalıyım, oturtturmalıyım. Yalnızda kendimi daha güvende hissediyorum diyen bir insan var. Yani şimdi sana zaten doğru davranmadım, dürüst olmadım. Yanına gelsem bu sefer biliyorum ki beni yoracak bir şey yapacaksın ya da burnumdan getireceksin diyor bence. Bu yüzden de en azından sen adım atarsan sen adım atmış olacaksın. Hani bu konuları bir şekilde halledeceğim diyor. Öyle bir düşüncesi var. Ama diyor ki <coughs> pardon, diyor ki yine de diyor ben diyor gerçekten bu kadar sevgiyi, bu kadar ilgiyi, bu kadar özeni, bu kadar masumluğu ve saf sevgiyi diyor bir tek sende buldum. Daha önce tanıdığım insanlar diyor, gördüğüm insanlar diyor beni bu kadar saf ve temiz şekilde sevmedi ya da bakmadı diyor. Evet, bu kartı hissettim nedense. Yani seni üzmekten korkuyorum diyor. Şimdi bu insanda şöyle bir enerji var. Ben senin için çok fazla fedakarlık yapabilecek enerjide değilim. Evet, seni istiyor muyum? İstiyorum. Çünkü sen bana karşı çok fazla enerji verdin. Beni besledin. Bana karşı verebilecek benim için güzel insansın diyor. Yani çünkü safsın, masumsun. Yani bu iyi niyet aslında, kötü bir niyetle bakmadığını söylüyor. Ama diyor ki ben diyor seni üzmekten korkuyorum. Yani çünkü kendimde şunu görüyorum. Ben diyor seni üzebilecek bir yapıdayım ve seni üzüyorum. Bunun farkındayım. Belki çok fazla bir şeyler veremiyorum. Sana karşı çok fazla beklentilerini karşılayamam. Davranışlarımla seni üzebilirim ve seni daha da üzmekten korkuyorum diyor. Ben diyor hani benim için çok daha önemli değildi. Hani ben zannettim ki işte böyle ufak tefek yalanlardan, ufak tefek davranışlardan düzeltirim. Ama seni bir çok masum da görüyorum diyor. Çok temiz, çok böyle kırılgan, narin gördüğünü söylüyor ve diyor ki hani ben ama hani gelmeye yine gelirim, sana adım atarım ama Senden aldığım enerji o değil diyor. O şeyin altına giremiyorum diyor. Çünkü düşünüyorum, seni üzmekten korkuyorum diyor. Bu yüzden senden bekliyorum. En azından sen adım attığın için sen ilerleteceksin. Ben bir şekilde konuşurum. Ya da şu anda yalnız kalmak istiyorum. Daha sonra adım bekliyorum diyen bir insan var. Yani bakın diyor ki evet, şimdi sana karşı bir şeyler hissediyorum ama bunlar diyor böyle çok beni delicesine uçuracak, her şeyi göze alabilecek enerjide değil. Ve hani sen benden çok fazla bir şey istiyorsun belki de. Senin için bir şeyleri değiştirmemi istiyorsun, kontrol etmemi istiyorsun. Ama benim diyor enerjim diyor hazır değil. Yani çünkü diyor hani benden istediklerini belki karşılayabilmem için, belki istediğin gibi davranabilmem için çok fazla yoğun duygularımın olması gerekiyor diyor. Ama diyor hani bu senin kadar şu an bende yok. Hani duygu yok değil, var ama beni o kadar harekete geçirmiyor. O yüzden de ben kendimi diyor çok fazla hazır hissetmiyorum ve hazır değilim demek istiyor size karşı. Ve diyor ki bakın burada sizden bir seçim yapmanızı istiyor. Bir karar vermenizi istiyor. Bu karar şu, yani ya beni böyle kabul edeceksin ya bensiz gibi bir, ya işte şunu yapmayacaksın gibi. Bu kişisel olacaktır. Hayatınızda belki de biri var, buna diyor. Ya da tercih edeceğiniz bir şey var. Bir konuda anlaşamadınız. Buna diyor ama diyor ki yani kararını ver. Ya ben ya o. Bir şeyi karar vermenizi isteyecek bu insan. Bir şey. Bu yani ne bileyim her şey olabilir. Mesela bir ortak noktanız vardır. Siz diyorsunuz ki hayır ben bunu yapamam. Böyle olmaz. O da diyor ki hayır. Ya bu ya bu. Mesela bu kişiden kişiye göre değişecektir tabii ki de. Bakın diyor ki seni hala seviyorum. Yani hala size karşı duyguların olduğunu söylüyor. Evet, burada zaten söylemiş. Sana yalan söyledim diyor. Yalan davrandım diyor. Ama belki de bunların ortaya çıkacağını düşünmemişti. Fark edeceğinizi anlamadı, yakalanacağını düşünmedi ya da bu kadar büyüyeceğini zannetmedi. Ona göre ufak tefek yalanlardı ama bu insan size karşı dürüst olmamış, yalan söylemiş. Buna karşı da açıkçası hoş düşünmüyor. Yani hani bir olumsuz enerji. Çünkü sizi kırdığını, üzdüğünü düşünüyor ve düşünüyor. Yani diyor ki ben diyor yalan söyleyebilecek bir insanım demek ki çok güvenli bir insan da değilim. Bu sefer de seni kırıp üzerim diyor. Açıkçası yani size karşı öyle bir izlenimi de var. Peki eğer karşınızdaki bir beyefendi ise size karşı ne söylemek istermiş? Ve karşınızdaki bir hanımefendi ise size karşı ne söylemek istermiş?
Önce bu videoyu eğer bir eriller dinliyorsa, yani beyefendiler, onlar için açacağım. Bakın size diyor ki senin diyor davranışların benim hala zihnimde, hala etkiliyor ve yani seninle tartıştığımda olumsuz şeyler yaşadığım şeyleri hala unutamıyorum ve geçmişte bir anda bana kötü davrandığını düşündüm. Ve bu an aklımdan gitmiyor. Davranışlarınla diyor beni ne kadar üzdün, kırdın. Bunu diyor unutmakta çok zorlanıyorum diyor size. Yaptığınız bir şey, söylediğiniz bir hareket ya da kavga esnasında kırılmış olan bir insan var ve onu olumsuz etkilemiş. Ve diyor ki evet diyor, ben diyor sana diyor bitirdiğimi söyledim, uzaklaşmayı söyledim ama diyor bak mücadeleni bekliyorum enerjisi var. Yani hani evet bunu yaptım ama şunu diyor bu insan. Evet ben bu şekilde davrandım ama senin benim için daha fazla mücadele etmeni istedim. Daha fazla efor sarf etmeni istedim. O yüzden diyor sana karşı belki de bitirdiğimi söyledim. Ya da artık istemediğim işte yazma etme diye söyledim diyor. Ama ben diyor senin mücadeleni bekliyorum. Ve buradaki bir enerji diyor ki şu var. Yani ben diyor bu durumu diyor mesela bu davranışlar aklına geldiğinde diyor ki bu durumdan hiç çıkamayacağını düşünüyorum. Pes ediyorum. Hani şunu düşün. Yani sen egolu davranıyorsun. Dediğimde dedik davranıyorsun. Beni yoruyorsun. Evet senin mücadele etmeni istiyorum ama kendim bir şeyler yapabilme noktasında vazgeçtim. Kendi içimdeyim demek istiyor. Peki bu videoyu dinleyen, yani bu okumayı izleyen hanımefendiler için aklınızdaki insan ne söylüyor? Yani beyefendi. Şimdi diyor ki bana karşı diyor mesafelisin. Evet diyor seni kaybetmek kalbimi kırdı. Çünkü diyor benden uzaklaştığında diyor üzülüyorum. Çünkü sen bana enerji veriyordun. Sen benim için çok saf ve temiz bir insandın diyor. Ama buna ben sebep oldum. Sana yalan söyledim. Seni üzdüm. Bunun da farkındayım diyor. Ve diyor ki bakın size karşı şarkılarla işaretler gönderecek. Bu aralar diyor seni hatırlatan şarkılar önüme çıkıyor. Bakın 44 sayısı meleklerdir zaten. Ya da işaretler gönderiyor olabilirim diyor. Yani bir anda onu hatırlatan şarkılar önünüze çıkıyorsa bu insandan işaret, özellikle geceleri. Bu insan belki şarkı söylüyordur, size paylaşacak olabilir, bir yerde paylaşacak olabilir. Bu size bilin ki. Ve diyor ki ayrı olsak da enerjini ve duygularını yoğun bir şekilde hissediyorum. Lütfen enerjinizi kesin. Size hissettiğini söylüyor. Enerji akıtıyor olabilirsiniz. Yani eğer böyle bırakma enerjisi vermişseniz bu güzel bir şey. Çünkü burada daha çok onu yapmışsınız. Mesafeyle oluşunuzu hissediyor ama eğer böyle çok sıkı sıkı enerji göndermişseniz bunu lütfen bırakın. Çünkü bunu hissedecektir. Evet, bugünlük de okumanız bu şekildeydi. Bunları söyleyebilirim. Umarım sizin adınıza güzel şeyler olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.